Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin işgalci İsrail'le yaptığı Filistin'e ihanet anlaşmasına İslam dünyasından tepkilerin ardı arkası kesilmiyor. Video konferans yöntemiyle düzenlenen on üçüncü İslami Uyanış Kongresi'nden de Beyaz Saray'da imzalanan Filistin'e ihanet anlaşmasına tepki geldi.
مجازی
Kongrenin ardından kameralar karşısına geçen Dünya İslami Uyanış Kurultayı Genel Sekreteri Ali Ekber Velayeti, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in İsrail'le ilişkileri normalleştirme anlaşmaları imzalamasını kınayarak Filistin davasına destek çağrısında bulundu.
منافع استکباری و استثماری خویش طراحی و اجرا نمودند.
Ali Hamaney'in uluslararası ilişkiler danışmanı olan Velayeti, uzun müzakere süreçlerinde İsrail rejimi şehirleri genişletmekten ve emperyalist güçlerin desteğini almaktan başka bir şey yapmadı. Bu süreçte fırsatlar elden kaçtı ve Filistin halkı için hiçbir kazanım olmadı dedi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn attıkları bu adımın hesabını verecekler diyen Ali Ekber Velayeti, Filistin meselesinin İslam dünyasının yegane meselesi olduğunu vurguladı.
سراسر جهان را مذاکرات کنفرانس آناپولیس بخشی از مذاکرات که به صورت آشکار طی پنجاه سال پیگیری شده است. در طول همه مذاکرات نه تنها دستاوردی برای مردم مظلوم فلسطین نداشته، بلکه نتیجه عکس داشته.
Velayeti anlaşmaya Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri yöneticileri Siyonist rejimi resmen tanıyarak yanlış ve zararlı bir adım atmıştır.
استکبار توطئه‌ها و طرح‌های گوناگون همواره ارائه می‌داد طی دهه‌های اخیر سناریوهای مختلفی در جهت حفظ منافع استکباری و استثماری خویش طراحی و اجرا نمود.
İslam dünyasının genelinde bunlara gerçek muhalefet dalgası oluşmuştur. Körfez'deki bazı ülkeler boş umutlarla Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in kuklası oldular diyerek tepki gösterdi.
پیاده سازی طرح خاورمیانه بزرگ، حمله.